Yine IMS2 oynuyorum. Yani Iron Man Simulator 2. Bugün size çok güçlü bir mark göstereceğim. Mark 40. Bu mark çok güçlü bakın. Bu markı daha önce görmüş olabilirsiniz. Bakın gördünüz mü? Dikdörtgen çekirdekli mark. Bu mark çok güçlü. Acayip güçlü. Yani güçlü derken çok hızlı bu mark. Nasıl ama? Bakın. Şuna bakın ne kadar hızlı. Şimdi size anlatmak için şuraya geçebilir miyim? Ya çok hızlı. <laughs> Bakın. Koş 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 onu yakalayana kadar. Görüyor musun şuna? Hıza bak. Hız 400 hıza basıyor. En son attığım Vecili Legends videosundaki uçağın hızına basıyor yani. Şuna bakın. 400. Bir de birazdan öbürkünlere bak. Bir de öbürkü Mark 40'a 43'e bakalım. Mark 43 bundan daha iyidir diyenler için. Hemen bir reset çekelim. Şimdi ise Mark 43'ün hızını bakacağız. Bak bu oyundaki en iyi, en yüksek sayılı Mark. Mark 43. Bir de bunun hızına bakalım. 150. Bakın solda hız yazıyor. Gördünüz mü? 150. 400, 150. 200 falan fark var arada ya. 300, 250. 350 fark var yani, bu ne? 150 hız ne lan? Gördünüz mü? Bir de bir şey daha göstereceğim. Bakın. Bak. Başladan da durdum, görüyor musunuz? Ne kadar yüksek. Gördünüz mü? Ben sarı binaya bile ulaşamıyorum. Burada yüksekliği düşür diyor. Bir de şimdi öbürküne bakalım. Öbürküne. Gördüğünüz gibi bir de 40'a bakacağız. Hayır, 40 40. Az 33'ü getiriyorum.
Bakın. Bir de buna yüksekliği düşür dediği zaman da bakalım. Vay. Galiba çok fazla gitti. Bakın. Ne kadar yükseklikteyiz. Öbürkü marklarla bu kadar yükseğe çıkabilir misiniz? Sizce? Burada birazcık daha çıkınca düşüyor zaten. Şuna bak. Ne kadar hızlı aşağı ineceğim bakın. Bakın böyle düşünce bir hız 150'yi falan aşmıyor ama böyle hız 400 ediyoruz. Vay, bu mark çok hızlı. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bye bye. Ben en iyi marka. Ve gördüğünüz gibi karşılaştırdım Mark 43 ile. Bu mark çok iyi bir mark.